Ne kaldı şimdi mahkemeye?
2 hafta bir şey.
Ha. Abi bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi bu Helga senden boşanmak istemiyor. Yani nasıl boşanacaksın sen Helga'dan ben anlamadım ki. İstemiyor yani.
Oğlum felaket tellalı mısın sen ya? Sen gıcık mısın ya? Sen gıcık mısın? 2 hafta kaldı diyorum. Zaten gerginim. Abuk sabuk sorular soruyorsun. Allah Allah. İstemese de boşanabiliyorum ben. Konuştu onu. Sadece mahkemeyi geçinemediğimize, anlaşamadığımıza ikna etmemiz gerekiyor o kadar. O kadar.
Nasıl olacak abi o öyle?
Ben sana bir çakacağım. Öyle olacak o öyle. Şahit getireceğim. Ahmet'e şahit tutuyorum. Sordum Ahmet'e, ben yardımcı olurum dedi. Ahmet gelecek, şahitlik yapacak. Nasıl geçinemediğimizi, nasıl anlaşamadığımızı mahkemeye çatır çatır anlatacak. De.
Ergun abi, ben de şahit olurum abi. Vallahi çıkarım hakim beyin karşısına. Hakim bey, Ergun abim Helga'yla anlaşamıyor.
Hah.
Olmuyor ya.
Hah.
Bu kız bu adamın burnundan fitil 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 getiriyor ya.
Ağzını öpeyim.
Yemin ederim Yusuf, Yusuf, Yusuf. Bütün sokakta geziyor bu adam bütün gün diye söylerim abi.
Lan Yusuf Yusuf diye niye geziyorum ben? Ben niye Yusuf Yusuf diye? Oğlum bana hakime sen niye Yusuf? Sen...
Olayın rehavetiyle şey yaptım. Ama ben de yardım ederim yani hani istersen.
Mahkemede deneyecekleri şey belli. Şahitler çağırıp geçinemediğinizi, mutsuz olduğunuzu ispat etmeye çalışacaklar.
Peki biz ne yapacağız?
Yani şahitleri yalancı çıkarmamız lazım.
Nasıl olacak?
İşte bununla.
Bu fotoğraf makine ne işe yarıyor?
Sen Ergun'la samimi pozlar vereceksin. Ben de uzaktan fotoğraflarınızı çekeceğim. Böyle el ele olur, kol kola olur, öpücükler falan.
Aa, hayatta beni öpmez. Benden nefret ediyor. Yanıma bile yaklaşmıyor ki.
Helga Hanım, bunu başarmak zorundasınız yoksa benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Sonuçta hukuk denen şey geçinemeyen, mutsuz olan insanları bir arada tutamaz. Eninde sonunda boşar sizi.
Nein, boşamak yok.
Ah ettim ya, ah ettim. Bu sefer kesin boşanacağım oğlum. Kaçarı yok yani.
Abi istersen ben ikna edebilirim. Malumunuz ikna sanatı benim işim abi. Ne oldu?
Allah Allah, aynı şey sanki tekrar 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 dönüyor gibi. Hani Fehmi Baba diyor ya, kısır döngüye soktum beni. Öyle sinirleniyorum diyor ya. Böyle oluyor. Aa.
Ama bir tek sende oluyor.
Ben ne yaptım şimdi abi yani? Sana yardım etmek istiyorum ben Ergun abi.
Oğlum bana işimi öğretme sen. Bana işimi öğretme, sen kendi işine bak. Tamam mı koçum?
Yani Ergun abi, yani ben sana işini tabii ki öğretmiyorum. Ben sadece ikna sanatındaki kabiliyetimi kullanıp sana yardım etmek istiyorum. Sen benim abimsin yani.
Ulan sanat dediğin kadını baştan çıkarmaktır. Kadını hayatından çıkarmak tam bir başyapıttır.
Tabii abi senin sanatına lafımız yok zaten. Hani yardım.
Ya istemiyorum bir şey, istemiyorum bir şey. Benim tek duam boşandığımız güne kadar Nazlı bu olayı öğrenmesin. Helga Nazlı'ya söyleyemesin. Mesele bu. Mesele bu ya. Dallandırıp budaklandırmayalım. Dallandırıp budaklandırmayalım.
Yok abi yani ben de çıkıp da dışarıya yani Nazlı bak Helga ile boşanıyorlar, boşanacaklar diye bağırmam herhalde abi yani. Bravo. Pes. Kardeşim Butik Ali'ye de bunu yaptın ya. Pes.
Yok kesmedi ya.
Ergun abi. Ergun abi.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel gel.